Usta kolay gelsin.
Eyvallah. Emre.
Verdiğin işi hallettim.
Hallettin mi?
Aynen.
Bir tane taş getirsene bana.
Getireyim usta.
Bir tane taş da getir, bekliyorum.
Getireyim hemen usta.
Bir saat oldu. Nerede gitti bu ya? Bir tane taş istedim Emre'den. Bir saat oldu ya.
Getirdim usta.
Emre o ne?
Taş.
Taş mı?
Evet.
Oğlum ben senden ispiral taşı istedim.
Nasıl ispiral? Taş getir dedin ya.
Tamam taş getir dedim.
İspiral taşı demedin ama.
Emre bu işe yeni mi başladın?
Yo.
Nasıl yok?
5 senedir bu işin içindeyim.
Bu ne? Elindeki ne? Elindeki ne Emre?
Taş.
Emre biz <laughs> Allah'ım yarabbim biz taşına ne yapıyoruz biz? Mağara adamı mıyız biz?
Ama taş getir dedin.
İspiral taşı.
İspiral taşı demedin.
Taş demeyle bunu anlarsın sen bunun.
Sen bana ispiral taşı demedin. Taş getir dedin.
Emre yani ispiral taşı mı demem lazım sana? İspiral taşı niye diyeyim ben sana? Her zamanki yaptığımız iş. Git geri götür şunu ya. Ay saçma sapan iş yapıyorsun Emre.
Usta sen bana taş dedin ama.
Allah Allah. Ne oldu sana ben anlamadım ya.